Avusturya, son dönemde artan kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet olaylarıyla yeniden gündemde. Geçen hafta kaybolan 32 yaşındaki internet fenomeni Stefanie P'nin cesedi, Slovenya'da bir ormanda valiz içinde gömülü halde bulundu. Olayın eski erkek arkadaşı tarafından işlendiği bildirildi. Bu cinayet, Avusturya'nın kadın cinayetlerinde Avrupa'da üst sıralarda yer almasını yeniden gözler önüne serdi. Yalnızca bu yıl tanıdığı bir erkek tarafından öldürülen kadın sayısı 17 olarak kayıtlara geçti. Avusturya Bağımsız Kadın Sığınma Evleri Derneği'ne göre, ek olarak 33 kadın cinayetine teşebbüs veya şiddet vakası yaşandı. Bu gelişmelerin ardından Avusturya hükümeti, kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik kapsamlı bir kampanya başlattı. Avusturya Halk Partisi, Sosyal Demokrat Parti ve Yeni Avusturya ve Liberal Forum Üçlü Koalisyonu, kadın ve kız çocuklarına yönelik şiddetle mücadele ulusal eylem planını kabul etti. Plana göre, cinsel suçlarda cezalar artırılacak, yüksek riskli şiddet faillerine elektronik kelepçe uygulanacak ve şiddet mağdurlarına yönelik poliklinikler yaygınlaştırılacak. Ayrıca yapay zeka ile kötü niyetli cinsel içerikli paylaşımlara da yaptırım getirilecek. Planın tartışmalı bir yönü ise okullarda başörtüsü yasağı. Düzenlemenin Aralık ayında parlamentonun onayından geçmesi ve 2026 eğitim yılı başından itibaren yürürlüğe girmesi bekleniyor. Avusturya Aile ve Entegrasyon Bakanı Claudia Plakolm'a göre, göçmen kökenli erkekler kadına yönelik şiddet ve cinayet vakalarında ortalamanın üzerinde risk taşıyor. Hükümetin sunumundan kısa süre önce, Afganistan kökenli 50 yaşındaki bir baba, 15 yaşındaki kızını sokakta mutfak bıçağıyla ağır şekilde yaralamıştı. Bu olay da ülkede kadına yönelik şiddet tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Avusturya, hem kadına yönelik şiddeti önlemeye hem de göçmen politikaları ve eğitim alanında düzenlemeler yapmaya odaklanıyor.